Hoş geldiniz. Biraz geç vakitte olsa ne yapalım? Bir yayın yapalım. Bugün de niyet ettiğimiz uzun bir zamandan beri bahsettiğimiz bir konu var. Bu iki bin kırk yedi yılındaki o büyük sıfırlama, yani bu dönem sonu ne yapılmış? Kur'an-ı Kerim'de çok net anlatılmış. Şimdi biz bir altıncı on üç bin yıllık dönemin içerisindeyiz. Onun sonundayız. Ama ne var? İlk önce bir on üç bin yıllık bir beşinci sınıf olmuş veya dönem diyelim veya sınıf da diyebilirsiniz. Bu beşinci dönemin içerisinde ne var? Burada Mu, Atlantis ve Nuh peygamber en sonda o balık çağında, o en son balık çağı da bitiyor zaten. O suyla, o Nuh peygamberin o tufanıyla ilgili bir deneyimi var. Yani bu on üç bin yıllık o beşinci dönem on üç bin yıllık. Bundan önce dört tane daha ne var? on üç bin yıl var. beşinci on üç bin yıllık bir ne yapılmış? Bir zaman yaşamışız. O beşinci on üç bin yıllık dönemimizde Mu, Atlantis ve <clears throat> ne var? Nuh peygamber var. O Nuh peygamberin o tufanı oluşması, orada suyla, havayla ilgili bir katastrof oluşmuş. Oradan daha sonra oradan aşağı doğru geldiğimizi düşün. Tekrardan bir on üç bin yıl. Burada da ne var? bin yüzüncü yılında Göbekli Tepe yapılmış. Orada işte geldiğimiz bu süreçler içerisinde e, nedir? Sümerler zamanında yazının bulunması, oradan diyelim ki tekrardan Mısır, e, o Firavun, o piramitlerin yapılması, o süreçler açıldıktan sonra Hazreti Musa'nın gelmesi. Burada da gene ne var? Burada Nuh peygamberin o en son katastrofta balık çağında olup da o balık çağındaki katastrofun da içerisinde o rehber varken, burada da inişte en son Başak'tan önce balık dönemi var. bin yetmiş üç buçuk yıl Başak, şey balık, bin yetmiş üç buçuk yılda Başak var. Toplam iki bin yüz kırk yedi yıl var. Tabi burada en son kısımda olduğu için orada nasıl bir durum olmuş? En son kısımda olduğu için o peygamber de o katastrofun içerisinde hem bir uyarı var. Bakın bir durum olacak, bir dönem kapanacak. Burada bunlar yaşanacak diye o içine geldiği, sonradan içine geldiği o halkı uyarması var Nuh peygamberin. Orada bir on beş on altı yıla yakın, on altı yıl olmamış ama on beş yıl sekiz ay gibi falan o topluluğa esas aydınlatmaya çalıştığı o toplumda bir hazırladığı dönem var. Son kısım. Bakın orası da on altı yıl gibi düşünün haydi.
Orta toplam. Şimdi bizim mesela neyimiz var? yirmi iki yılımız var. Yani birbirine çok yakın mesafedeyiz yani o uyarılar. Şimdi peki orada balık çağındayken o son dönemi balık çağı. Orası başaktan balığa bitirmiş. Burası da balıktan başağa bitmiş. Dolayısıyla biz o geldiğimiz yerde burada balık çağında, ya balık çağının yüzüncü yılında, o iki bin yüz kırk yedi süre, yıl süren balık çağının yüzüncü yılında İsa peygamber, ondan sonra da altı yüz yetmiş bir, e, yani o zaman yedi yüz yetmiş bir yılında o, e, balık çağının yedi yüz yetmiş birinci yılında, ama sıfır noktası İsa peygamber yüzde, e, ne yaptığı geldiği için o ona baz alırsanız altı yüz yetmiş bir, balık çağına baz alırsanız yedi yüz yetmiş bir yılında balık çağın başladığında da ne yapmış? Hazreti Muhammed'in geldiği orada bir uyarı yapmış. Çünkü burada uyarıyı yapmış bırakmış. Çünkü burası balık çağı. Burada ne var? Bir de en son Başak Çağı'yla, şu anda Başak Çağı'nın son yirmi iki yılındayız. Ee, burada bitirmeyle ilgili durum olmuş. Dolayısıyla mes- mesaj önce bırakılmış, önce anlatılmış. Buradaki katastroftan, o büyük sıfırlamadan, e, ne yapmış? Bahsetmiş. Daha öncesinden ilk başlangıçta bu kadar açılmış değildi o zaman. Zulkarneyn'le ilgili bir video yaptık. O var burada. Sonra, e, bu daha da fazla açıldı. O en azından iki bin kırk yedi yılında bu büyük katastrofun yirmi iki yıl sonraki oluşacak bu katastrofun ora, o durumu açıldı. Sonra ne gördük? Sonra Kehf suresinde, Kehf suresinde son kısmı zaten Zulkarneyn. Kehf suresi esas bu oradaki büyük felaketten, yani oradaki büyük sıfırlamadan bahsettiğine şahitlik olduk. Şahitlik ettik. Onunla ilgili video var. Sonra ne oldu? Hemen arkasından, e, orada, e, gene yapmış olduğumuz Tekvir suresi oldu mesela. Geçen gene yapmış olduğumuz Tekvir suresinde de aynı şeyi gördük. Ha ondan önce Kehf suresinden sonra İnşikak suresinde gene aynı olayı anlatmış. Ona şahit etmiştik, etmiştik. Dün de Tekvir suresinde şahitlik etmiştik. Hep gene dönmüş dolaşmış, gene o bu haberi vermiş yani. Oradaki o büyük sıfırlamayı bahsetmiş. Nuh peygamberin olduğu bu on üç bin yılın sonunda dönem kapanırken beşinci yılın mezuniyet verileceği zamanda orada su ve havayla, buradaki on üç bin yıllık sürede, e, geldiğimiz sürede Biraz daha balık erken olduğu için e, Hazreti Muhammed'in haber verdiği ve şimdi şu anda yaşayacağımız bu büyük sıfırlama, orada da e, hava ve ateşle ilgili bir deneyim yapacağını zaten görmüştük. Bunu daha önce görmüştük ama çok enteresan, Kur'an-ı Kerim'de de zaten e, ne yaptı? Bununla ilgili hep o ateş ve hava ile ilgili o deneyimi anlatılmış. Yani Nuh peygamber orada su ve toprakla ilgili bir deneyim anlatmış. Oradaki onunla ilgili bir gemi yapılmasıyla ilgili bir anlatım süreci olmuş. Ama burada Kur'an-ı Kerim'de alenen hepsinde de o ateş, yani yer, dünyanın o merkezindeki o magma, ateş, sıvı eriyik haldeki o ateş, onunla onun yeryüzüne çıkmasıyla bir de ne var? Havadan alınacak etkiyle. Tekvir suresinde de çok enteresan bir şey görmüştük orada. Parça parça anlatmış çünkü. Tekvir suresinde esas bu katastrofa sebep olan bir şeyin bir yıldızın yaklaşması, onun kendi yörüngesiyle dünyanın yörüngesinin kesiştiği, yirmi altı bin yılda bir kesiştiği, o kesişmeden dolayı da o dünyaya çarpma falan yok yani. Sadece yaklaşıp da geçtiği için buradaki düzen, yani güneş, dünya ve e, ay arasındaki o çekim alanları, o çekim alanları çok hassas. O hassas olan o çekim alanları küçük değişimlerde bile büyük, büyük şeyler oluşuyor. Mesela o güneş tutulmalarının hemen arkasında o çekim alanındaki küçücük bir değişiklik bile ne oluşturuyor? Depremler oluşturuyor. Ee, işte orada hissedilecek farklılıklar oluşturuyor. Bir de düşünün bu üçünün o dengede, e, oradaki çekim alanlarının bir denge içerisinde olan hassas dengenin yakın mesafesinden geçecek yıldızın oradaki bu dengeyi, buradaki düzeni bozacağı için dünyada bir katastrof olacağını ne yapmıştık? Görmüştük. Esas Tekvir suresinde ne anlatıyordu? Sarılan dünyanın üzeri lavlarla, çıkan lavlar, lavlarla, o süper volkanlarla, oradan çıkacak hem lav hem de o e, nedir küllerle o atmosferin kaplanacağı, gece ve gündüz ne güneşin gündüz güneşin, gece de ne yıldızın görüleceği bir durumu anlatmıştı ama Tekvir suresinde çok enteresan, orada sadece orada geçiyor. O yıldızın gelmesi bu işini hallettikten sonra buradaki o katastrofu e, havanın e, havadan gelecek etkiyi olarak o katastrofa destek olmasından sonra tekrardan onun uzaklaşıp yörüngesinde gittiğiyle ilgili Tekvir suresinde onu görmüştük. Peki bakalım başka ne var? Bugün en azından yol alıp bunu da ne yapalım? Bir düzene koyup e, bir toplu bir bununla ilgili yayın olmuş olsun.
İnfitar suresi çok enteresan. Yırtılma, açılma diye oluyor. Zaten kısa bir nedir sure? beş ayetlik bir sure. İnfitar suresi, daha önceki videolar izlediyseniz dersiniz ki aynı şeyi anlatıyor. Gök yarıldığı zaman demiş birinci ayette. İkinci ayette yıldızlar dağıldığı zaman, o gelip de giden yıldızlarla ilgili bir durumdan ne yapıyor? Bahsediyor. Bakın burada da bahsetmiş. İlk Tekvir suresinde görmüştük. Burada da görmüş olduk. Başka ne var? Denizler taşırıldığı zaman, Tekvir suresinde de aynı şeyi görmüştük. Tekvir, denizlerin taşırıldığı, denizlerin kaynaştırıldığı, yani birleştiği ile ilgili orada da anlatmıştı. Aynı olay, bak aynı şey anlatılıyor. Dört, mezarlar alt üst, alt üstüne geldiğinde. Ya burada mezarların içerisindeki işte ölmüş kişilerin o bedenle tekrardan e, dışarıya çıkmasından bahsetmiyor. Daha öncesinde hatırlarsanız o Kehf suresinde bahçe sahibi diye anlatılan e, bir durum vardı. Yine İnşikak suresinde altının üstüne getirileceğiyle ilgili bir durum vardı. Bu ondan bahsediyor. Yani yere gömülü olan diye bildiğiniz o hep ne var? Yerde olan bir mezar demek ki akla geldi. Mezarlar alt üst edildiği zaman, yani dünyanın altı üstüne çıkarılacak, ters çevrilecek o toprak kısmının. Hep gene ne yapmış? Bunu aynen burada da almış. Her insan öne sürdüklerini ve geride bıraktıklarını bilecekler diyor. Yani orada ayrışma olacak. Ya bu varlık aleminde deneyimi bitmiş olup da cennet deneyimine farklı bir duruma geçeceklerle bu tekrardan alttan dersler olup da devam edecekleri canlarında onlar her biri, her insan öne sürdüklerini ve geride bıraktıklarını bilecekler dediği, öne sürdükleri dediğin o artık devam edecek. Ama bu dünya madde deneyiminden e, ondan azade olacak. O çünkü burada cennet yapabilmişti. Başka cennetlerde ona artık ne yaptı? Yapabilir belgesini aldı, mezuniyet aldı. Ama bir kısmı da ne diyor? Geride bıraktıklarını bilecek. Yani tekrardan onları e, ne yapmak için? E, halletmek için geri dönecek. Peki başka ne var burada? Bakalım. Zilzal suresi var. Yine o da kaç ayet? sekiz ayet. O da yine aynı şeyi anlatıyor. Bakın Kur'an-ı Kerim bu on üç bin yıllık sürenin son bin beş yüz yılında, bin beş yüz de değil, şu anda bin üç yüz doksan üç yıl önce Peygamber Efendimiz bu varlık alemine gittiği süre bin üç yüz doksan üç. yirmi iki yıl daha koyarsanız bin dört yüz on beş yıllık bir ne var burada? Ee, orada kalan bu bin dört yüz on beş yıllık E, kalan kısımda son kısmı anlatmış. Yani yakın olduğu için. Yani on üç bin yanda bin dört yüz çok yani son taraf, tarafa denk geliyor. Son tarafta bununla ilgili ne yapmış bize? Bilgi vermiş, anlatmış. Peki e, Zilzal suresi yani büyük sarsıntı. Gene aynı şeyi anlatıyor. Bu ne dedik? O ateş deneyimi, ateş ve hava ile ilgili bir deneyim. O ateş, o yer, o magmanın, o süper volkanların harekete geçmesi ise diğer sarsıntılarda olacağını ne yapmıştık? Görmüştük. Aynı zamanda o suların hareket etmesiyle o dünyanın üzerindeki balansın bozulmasıyla o yer hareketlerinin de artacağını ne yapmıştık? Daha önce görmüştük. Peki Zilzal suresinde ne diyor? Birinci ayette yeryüzü sarsıldığı zaman, yani zilzal yani sarsıldığı zaman ve yer yüklerini dışarıya atıp boşalttığı zaman, az evvel mezarlar diye söylemiş de mezar alt üst, mezarlar alt üst edildiğinde dediği, yani burada da ne, nasıl geçiyor? Ve yer yüklerini dışarı atıp boşalttı, boşaltıldığı zaman, boşaldığı zaman. Bu daha önceki yerde de bahsediyordu altın üstüne getirileceğini veya daha öncesindeki Kehf suresinde de o bahçe sahibinin o bahçesinin sapasağlam gördüğü o bahçenin ne kadar zayıf olduğunu altın üstüne getireceğini orada ne yapmıştı? Anlatmıştı. Üçüncü ayette ne diyor? Ve insan ve insan bu ne zaman oluyor dediği zaman, yani o anlatılırken, uyarılırken ya bu ne zaman oluyor ki? Ya bu hikaye diye baktığı zaman işte o son dönemde ne yapacak? Bir kısmı da demek ki ne olacak? Bu mesajlar yine anlatıldığı gibi güncellenip de şu anda kulaklara duyurulduğu, hatta tarihiyle çok yakın burnumuzun dibine kadar gelmiş bir sürenin içerisinde bu olacak dediğimiz gibi halen bu mesajlara ya bu ne zaman olacak ki diye e, nedir bu şekilde yaklaşacakların da olacağını burada ne yapıyor? Söylüyor. Ve insanlar buna e, buna ne oluyor e, dediği zaman ya da burada ne anlayabiliriz? Ve insan buna ne oluyor dediği zaman oradaki yaşadığı o katastroflardan buna ne oluyor yani? Önceden bu düzen düzgün bir düzen içerisindeydi. Şimdi o alıştığımızdan, stabiliteden bozuldu. Buna ne oluyor dediği zaman dördüncü ayette ne diyor? O gün yer haberlerini anlatacak. O yer haberlerini anlatacak. Hangi, kimin haberi? Hemen arkasında e, ne anlatıyor? Bakalım. Çünkü Rabbin ona vahyetmişti. Yani o vahyetme, o yazılım, o günü gelip de o devir geldiğinde, o e, vakti gelen o devirler boyunca yirmi altı bin yıllık bir devir denk geldiğinde o yazılmış olan, o vahyedilmiş olan o ne yapacak? Gerçekleşecek. O yer O gün yer ona ne yazıldıysa oradaki vereceği, bize hissettireceği bütün haberi canlı olarak ne yapacak? Bize o yaptığı, o yapması gereken neyse onu yaparak o haberi bize ulaştıracak. Çünkü e, şey, altıncı ayet, o gün insanlar işledikleri amellerle, amellere göre gruplar halinde ayrılacak. Yani cennete başarmış bu mezuniyet olmuşlarla mezuniyet alamamış. Ya bu mezuniyet alanlar ne? Onların kaydının sağdan verilenler. Mezuniyet almış ama kaydının arkadan geriden verilenler daha geride bıraktıkları o yapamadıkları deneyimlerden dolayı ayrıştığında diyor. Yine bakın burada ne yapmış onu anlatmış. O gün insanlar işledikleri amellere göre gruplar halinde ayrılacaklardır. Oradaki e, şeyde ne bahsediyor? Tekvir suresinde ne diye bahsediyor? Nefisler eşleştirildiğinde, yani e, nedir? Cennet, o mezuniyet e, için eşleştirilenler ve tekrar varlık alemindeki bu deneyime geri dönmek zorunda kalanlar, bu altıncı bu dönem bitince yeniden sıfır bir tertemiz bir beyaz kağıt gibi e, ne yapacak? Sıfırlanmış yeni bir deneyim için başlangıç olacak. yedide ne diyor? Kim zerre kadar hayır işlerse ona onu görecek. Adaletsizlik olmayacak. Herkes yaptığının karşılığını tam ne yapacak? Orada alarak bu ayrışma olacak zaten. sekiz ve her kim zerre kadar kötülük e, işlerse onu da ne yapacak? Görecek diye burada ne yapmış? Ne güzel anlatmış. Peki sadece burada mı anlatmış? Hayır. Ne enteresan. Şimdi Hakka suresinde de aynı şeyi anlatmış. Hakka suresi biraz uzun. elli iki ayet. Hakka suresi, Hakka ne demek? Hakka? Hak. Hakka. Yani gerçek hakikat. Gerçek hakikat. Yani o gerçek ve hakikatin görüleceği zaman. Başka ne manaya geliyormuş? Bu kaçınılmaz olan. Yani illa o yaşanacak kaçınılmaz olan. Şimdi yirmi iki yıl sonraki o hava ve ateş deneyimi kaçınılmaz olan. Herkesin bir gün karşılaşacağı bir durum. Bu yani şimdi şu andaki o durumu Hakka suresi bu isim buradan alıyor. Birinci ayet zaten Hakka diye başlıyor. Yani bu az evvelki söylediğimizi orada sayabiliriz. İkinci ayet, o gün felaketin ne olduğunu sana bildiren nedir? O gün felaketin ne olduğunu sana bildiren nedir diyor. Tekrardan üçüncü ayette yine diyor ki o felaketin ne olduğunu sana bildiren nedir?
Tekvir suresinde ne diyordu? O güvenilir elçi ona diyor ufukta gösterildi. O izledi bu katastrofu. Ona o sahneler gösterildi. O yüzden peygamber ne diyor? Benim gördüğümü siz de görmüş olsaydınız diye uyarı yapıyor çünkü. Ona göre de ne yapmış? Onu canlı canlı anlatmış. Yani oradaki görülen. Hatta sonraki ayette ne diyordu Tekvir suresinde? O gayıpla ilgili cimri davranmadı diyor yani. O oradaki gördüğünü size e, cimri davranmadan oradakini tam olarak anlattı diye Tekvir suresinde bahsediyordu. Burada da yine bu yine ne yapılıyor? Kur'an'da o elçi vasıtasıyla ne yapıyor? Duyuruluyor. Dört ne yazıyor? O gün gök yarıldığında, bak yine bu ne var? Hava ve ateş, yani o yerden o volkanik harekette olduğu. Yine burada aynısı anlatmış. Bakın her yerde aynı olayı anlatmış. Hava ve ateşle ilgili bir deneyim var. Nuh peygamber o on üç bin yıl öncesindeki o bu on üç bin yıllığın başlangıç yerindeki o katastrofta orada su ve toprakla ilgiliydi. Burası bakın şu anda Kur'an-ı Kerim sizin bu varacağınız yerdeki o deneyimi anlatıyor. Nuh tufanını anlatmıyor. Hava ve ateşle ilgili olduğunu ya o kadar net anlatmış ki kaç tane surede biz gördük yani. Bayağı bahsetmiş. Daha da belki bahsettiği yerler var. Görebildiğim benim şu anda bunlar. Ama bakalım ne anlatmış? O gün gök yarıldığında, yani o koruma olup da bizi hayat oluşması için o korumaların o etkisinin kalkılmaz, o yarıldığında, korumanın kalktığında o hayat e, ne diyelim, hayatın oluşması için o koruma gerekliyken o kalkınca burada hayatın da sonlandırılmasıyla ilgili havadan gelen bir deneyimden bahsediyor. Tabii bu sonlanma ne olacak? Yeniden tekrardan bir başlangıç için sıfırlama olacak. Yine bu da da öbürlerinde hepsinde gördük. Sonradan tekrardan bir başlangıç olacağını her seferinde söylemişti hatırlarsanız. O gece dedikten sonra sabah ve soluk aldığına başladığını, tekrardan bir hayatın başladığını bütün hepsinde de anlatmış. Peki burada ne yapalım? Bir felaket olacak da bitecek değil yani. O yeni bir sıfırdan yeni bir e, ne diyeyim, biz altıncı sınıftan mezun olacağız. yedinci sınıf. Ama ümit ederiz ki o yedinci sınıfa devam etmeyenlerden olalım. Yani o cennet e, ehli olan, burada mezun olanlardan olalım. Bu deneyime bir daha tekrardan talip olmayan madde deneyimi bitirelim o cennet deneyimlerine. Çünkü ne deneyimler var, ne cennetler var. Oralarda başlayan devam edelim.
Peki burada ne demiş? O gün gök yarıldığında, dağlar yerinden kaldırıldığında, dağlar e, Araplar için eğer dağlar da oynuyorsa tamam o çok büyük bir şey diye dağlar onlar için sabite olarak o toplumda konuşulduğu için dağlardan örnek vermiş. Dağlar yerinden kaldırıldığında, gerçekten cehennem ateşi harlandığında, o yerden o volkanik hareketlerin başladığında, gerçekten cehennem ateşi harlandığında ve cennet yaklaştırıldığında. Demek ki o cennet ehli, yani mezuniyet olanlar, onlar cennet yaklaştırılıp onlar ne yapacak? <coughs> Oraya alınacak. Peki başka ne diyor bakalım? Ve cennet yaklaştırıldığında yedinci ayet. sekiz. O gün insana neyi beklemesi gerektiği, neyi beklemesi gerektiği bildirilecektir. O cennet ehli gitti ya, <laughs> onlar aldı ya, burada kalanlar onların da niye kendini neyi beklediğini tekrardan bu madde deneyime yedinci sınıfta devam edeceğini, yedinci dönemde devam edeceği bildirildiğinde diyor. Ne diyor? Tekrardan okuyalım. O gün insana neyi beklemesi gerektiği bildir, bildirilecektir. dokuz ne diyor? Ama o neyi beklediğini anlayamaz orada karmaşanın içerisinde. Ama cennet ehli koydu gitti. Başka ne diyor? onuncu ayette insanlar ne yaptıklarıyla ilgili hesap verecek. Yani orada o geride kalan o başarısız derslerini de ne yapacak? Orada görecek ki o derslere göre yedinci sınıfta tekrardan e, ne yapacak? O alttan kalan derslerle deneyim başlayacak. Evet, nereye geldik? on bir. O gün hiç kimse kimseye bir fayda sağlayamaz. Herkes kendinden sorumlu. on iki. Ancak Allah izin verdiği kimseler başka. on üç. O gün suçluların yüzleri kararmış olacaktır. Üzüleceklerdir. Tekrardan mezuniyet olamamışız. Tekrardan biz ne yapacağız? Burada madde deneyimiyle devam edeceğiz diye yüzleri kararmıştır diyor. on dört. Ve insanlar işte onlar sevinçlidir. O bu sefer de e, nedir? Cennet yaklaştırılmış olup da cennet tarafına o mezuniyeti geçen taraf için ne diyor? İşte onlar e, ne diyordu bakalım? Ve insanlar işte onlar sevinçlidir. Yani cennet ehli. Onlar Allah'ın huzuruna kabul edilecek. Cennete varacaklardır. Hatta kim karşılıyordu? Onları ruh ve melekler saf saf olmuş karşılayacak diyor yani. Esas ailesine döndürülecek diye anlatıyordu. Hatırlarsanız daha önceki anlatımlarda yine aynı şeyi anlatıyor. Orada farklı bir formatta anlatmış. Burada farklı formatta anlatmış.
Onlar Allah'ın huzuruna kabul edilecek, cennet, cennete varacaklardır. O zaman on altı, o zaman dünya hayatı bir oyun gibidir. Yani oranın oyun olduğunu, oyun gibidir olduğunu e, görecek. Ama ahiret gerçekten de gerçek ve sonsuz bir hayat olacak. Yani burada dünya hayatının geçici olduğu ama o başarmış olan, mezun olmuş olanların ahiret hayatının, hayatının sonsuz olduğunu ne yapıyor? O, yani cennet deneyimleri sonsuz. Ama kaç tane cennet var? Çünkü sen ne yaptın? Burada varlık aleminde cennetini sağladın. Bu varlık aleminde cennetinizi oluşturamazsanız, kesintisiz huzur alanına geçemezseniz o zaman siz o mezun olanlardan olamayacaksınız. O yüzden burada, burada cennetinizi yapmak zorundasınız. Halen cennette değil misiniz? Demek ki doğru bir yolda değilsiniz. Yolunuzu bulamamışsınız. Takvanızı bilememişsiniz. Tamam, devam edelim. Ama ahiret gerçek ve sonsuz bir hayat olacaktır. on yedi. on sekiz. Gerçekten Allah her şeyi yaratandır. on dokuz. Ona ne bir şey eklenebilir ne de ondan bir şey eksiltilebilir. Sadece o tek olan bütün sistemi kurar. Ondan bir ne eksik ne de bir fazla hiçbir etki yoktur. Tamamı ona aittir. Ve eksiltemez yani hiç kimse onu artıramaz da eksiltemez de. yirmi ne diyor? O her şeyi doğru şekilde hükmedendir. Hüküm sahibidir çünkü gözetici odur. Anda bu madde, madde zaman, madde mekanı oluşturan onun o gözetici etkisiyle ne yapar? Madde ve madde deneyimi oluşur. Peki bakalım. yirmi bir ve her şeye gücü yeter. yirmi iki onun kudreti her şeye hükmeder. yirmi üç o her zaman için her şeye hükümdar, hükmeder. yirmi dört kıyamet gerçekten gelecektir. Hiç şüphesiz. Bu yaklaştık bayağı ona da. Burada küçük bir kıymetlerin ayrıştırılması olacak. yirmi beş o gerçek bir felakettir. yirmi altı gökler ve yer tamamen değişecektir. Sıfırlanıp bir başlangıç oluşturacaktır. yirmi yedi her şey yeniden oynayacaktır. <laughs> Ne enteresan. Yani o cennet ehli gitti. O kalanlar burada her şeyi tekrardan tekrardan oynayacaktır. Oyun tekrardan başlayacaktır. yedinci dönem, altıncı dönem bitti. yedinci dönem tekrardan başlayacaktır. Ne enteresan. Ne güzel. Açık açık anlatmış. yirmi sekiz o gün her şey kararmış olacaktır. O gün her şey kararmış olacaktır. Bu deneyim başlayacak canlar, onlar yeniden başlayacak o canlar için.
Ne var? Her şey yeniden oynayacaktır. O gün her şey kararmış olacaktır. O yeni bir başlangıç için bir beş yıl, hatırlarsanız Kehf suresinde bahsediyor. beş yıl. O katastrof devam ediyor. beş yılda bitiyor. Sonra iki ay sonra da varlık alemine o Ashab-ı Rakim, o liste elindeki canlar ve o liste elindeki sadece canlar da değil, o hayvanlar, o canlılar ne yapacak? Bu canlılık alemde tekrardan başlayacak.